Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vaka sayısına göre okullardaki değerlendirmeyi ve tüm gelişmeleri şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda 18.140 kişiye vaka tanısı kondu, 190 kişiden üzen haber geldi. Maalesef üzen haber sayımız yeniden artışa geçti. Ve şunu da belirtelim ki profesör doktorlar uyarmaya başladı. Bugünkü gelişmelere bakarsak profesör doktorlar yoğun bakımlarda doluluk olduğunu, yani yoğun bakımların dolduğunu açıkladı. Profesör doktorlar bu da durumun tedirgin edici olduğunu belirtti. Yani bu ne anlama gidiyor ki önümüzdeki süreçte vaka sayısının artışıyla beraber yoğun bakımlarda maalesef daha da çok doluluk olabilir. Bu doluluğun olmasıyla beraber durum kötüye gideceği için yeni tedbirlerin alınması da tabii ki gündeme gelebilir. Yani yeni kararların gelmesi, yeni tedbirlerin gelmesi tekrardan gündeme gelebilir. Şunu hatırlatalım ki okullarda tamamen uzaktan eğitime geçiş veya okulların kapanışı tamamen hala gündemden kalkmış değil. Yani koronavirüs hayatımızdan çıkmadığı sürece maalesef bu durum hala hayatımızda olacak. Yani şunu hatırlatalım ki vaka sayısı 20.000'in üzerinde olsa bile yine okulların kapanması gündemden tamamen çıkmış olmayacak. Çünkü vaka sayısının artışıyla beraber yeniden tekrardan yasaklar olsun, okullar olsun tekrardan gündeme gelecek konular. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Yani uzaktan eğitim tamamen gündemden çıkmadı. Bunu zaten bilim kurulu üyeleri de açıkladı. Omikron varyantı muhtemelen önümüzdeki Ocak ayı içerisiyle beraber Ocak ayında çok ciddi bir artış yaşanacaktır omikron vakalarında muhtemelen. Bu da okullara etkileyebilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.